Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoyu beğenmeden geçmeyiniz canlarım, ciğerlerim. Bugün uyduruk bir yemek yapıyorum. Tavuk ciğeri ve <laughs> tavuk yürekle birlikte. Yürek mi yedin? Evet. Şimdi malzemelerimizi görüyorsunuz. Patlıcan var. Kırmızı, yeşil biberimiz var. Soğanımız var. Bunları şekilli şüküllü soyuyorum. Ha, domatesimiz var, soya sosumuz var. Var da var. Ver Allah'ım ver. Şimdi bunda soyma işlemini izliyorsunuz. Temizleme işlemi. Ne kadar hamarat ve hızlıyım. Nazarlardan saklasın Allah'ım. Allah. <laughs> Neyse, konumuza dönelim. Evet, soğanımızı da soyuyorum. Foşur foşur gözlerden yaş gidiyor. Siz tabii ki göremiyorsunuz. Domatesler de temizlendi, ayıklandı. Ve balkonumda güzel manzara eşliğinde doğrayacağız. Gençlik, ne sandınız? Haydi başlayalım. Patlıcanları böyle şekilli doğruyoruz. İstediğiniz boyutlarda doğrayabilirsiniz. Çünkü uyduruk yemek. İsmi uyduruk yemek. Tavuk ciğeri ve tavuk yüreği ile birlikte. Hızlı bir şekilde otomatiğe bağlıyoruz. Vay, yukarıdan çek, sağdan çek, üstten çek. Çek Allah'ım çek. <laughs> Çekim denince ben. Çekim açılarım çok güzel açılar yakalıyorum. Bu arada profesyonel bir çekimci olarak hizmetinizdeyim efendim. Bu da kızım Luna. Luna! Luna! Burada dereotunu önce dallarından ayıklıyorum bir güzel. Sonra da bir güzel doğruyoruz efendim. Şefler doğrar gibi biz de bir şefiz yani sonuçta, değil mi? He he. Sonracığıma küçük bir tabak bularak, bambumsu bir tabak, onu döküyor. Soğanı da rendeliyoruz. Ve sıra geliyor ciğerler ve yüreğe. Onları da doğradık mı döküm bir tenceremize büyük bir dilim tereyağı attıktan sonra önce etimizi kavurduyoruz. <laughs> Kavurduyoruz. Sonra soğanlar giriyor için işine. Bu arada mola veriyorum. Kendime içecek hazırlıyorum. Ve içiyorum tabii ki de.
Devam.
Çok susamıştım. Şimdi sıra geliyor patlıcan, biber, domates, hepsini zaten üst üste doğradım. Nasılsa karışacaklar, sorun yok. Tuzunu, sonracığıma soya sosu istediğiniz kadar koyabilirsiniz. Çok yakışıyor sebze ve et yemeklerine. Kapağını kapatıyoruz. Ve arada bir karıştırarak tabii ki sosunu çekmesin. Ve hazır. Afiyet olsun.